T V sekizde ekrana getirilen MasterChef Türkiye'de iddiaya göre büyük bir değişiklik yaşandı. Jüri üyelerinden birinin artık olmayacağı ve onun yerine başka bir isim ile el sıkışıldığı öne sürüldü. İşte giden ve yerine gelen isim, Survivor All Star iki bin yirmi ikinin final yapacak olmasından hemen sonra yeni sezonu ile ekrana gelecek olan T V sekizin sevilen yarışma programlarından olan MasterChef Türkiye'de iddiaya göre büyük bir değişiklik yaşandı. Somer Sivrioğlu, Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna'nın jüri koltuğunda oturduğu MasterChef Türkiye'den ayrılık haberi geldi. Şef Mehmet Yalçınkaya'nın yeni sezonda MasterChef'te olmayacağı öne sürüldü. Acun Ilıcalı, Mehmet Şef'in yerine gelecek isimle anlaşma sağladı. İddialara göre Acun Medya'nın görüştüğü isimler, Fatih Tutak, Ömür Akkor, Refika Birgül, C Z N Burak ve Arda Türkmen oldu. Şef Arda Türkmen, Acun Ilıcalı'dan gelen teklifi kabul etti. Arda Türkmen, MasterChef Türkiye iki bin yirmi ikide jüri koltuğunda oturacak.